Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün karşımda Attila Bey var. Çok sağ olsun. E, randevu verdi bana. E, beni de davet etti. Çok teşekkür ediyorum.
Keyifle, keyifle.
Bugün sizlere e, Polonya'da özellikle Ticaret Bakanlığı'nın, e, Türkiye'de halihazırda bulunan şirketlerin, yurt dışına açılmak isteyen şirketlerin aslında Polonya'da ne gibi avantajları var, Ticaret Bakanlığı ne gibi avantajlar veriyor ve buradaki fırsatlar neler? Attila Bey bunlarla ilgili size bilgiler verecek. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı ve Attila, e, Ticaret Ateşeliğimizin tüm e, ilgili adreslerini, açıklamaları bırakacağım. Dilerseniz kendilerine ulaşabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Attila Bey, genel olarak hani bunlarla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Söz sizde.
E, şimdi biraz gerisinden e, gelmek daha faydalı olur.
Tabii ki de.
O da şu, biliyorsunuz e, dünya bir merkantilist politikalarla, otarkik e, politikalarla yoğruldu, yoğruldu e, ve e, ne zaman ki e, iş sıkıştı, e, Birinci Dünya Savaşı oldu, İkinci Dünya Savaşı oldu. Yani savaşlar artık diplomasinin, ekonomik müzakerelerin, siyasi müzakerelerin e, fayda etmediği zamanlarda e, onların sonucunda ortaya çıkıyor. Ve bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bir liberalleşme e, olsa da gene ülkeler bu Doğu Batı şeklinde ya da işte e, Doğu bloku ve e, Avrupa ülkeleri, Amerika gibi e, yapılanmalarla e, bir şekilde ekonomilerini korudular. E, biz buna e, ithal ikameci politikalar diyoruz. Örneğin Türkiye'de bu çok yoğun bir şekilde uygulandı. Yani bizim e, tabii e, çok e, dipten bir yerden gelmemiz, tekrar ekonomimizi canlandırmamız, ülkede ticari faaliyetin, yatırımların artması, bunlar çok uzun yıllar alan şeyler. Ve e, kırk beşten e, kırk beşe kadar da e, ciddi bir seferberlik ekonomisi uygulamamızdan kaynaklanan hususlar. E, tabii e, biz bebek endüstriler yaratmak istedik. Bebek endüstrileri yaratırsınız ki e, büyürler ve ondan sonra rekabete açılırlar e, ve peşlerinde altlarından e, onlar da doğum yaptırarak, başka yeni firmalar çıkartarak ekonomiye e, katkı sağlarlar. Tabii bu bin dokuz yüz seksenlere kadar böyle geldi. İthal ikameci politikaları çok sıkı uyguladık. Ve ithal ikameci politikaların sonunda e, devlet ciddi e, şekilde e, tıkandı ya da ekonomi tıkandı ve bunun akabinde liberal politikalar uygulamaya başladık bin dokuz yüz seksen birden itibaren. Bunların sonucunda Türkiye bir karar kıldı. İthal, ithalatındaki e, vergileri e, azaltmak, tedricen azaltmak, yani yavaş yavaş ya da doğrudan e, radikal bir şekilde azaltma yoluna gitti. Ve e, kendisine girdi olacak a, ham madde ya da ara mal olarak e, kullanacağı e, sanayilerindeki malların e, ülkeye girmesini temin etti. Aynı şekilde e, Avrupa Birliği ile bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe giren bir anlaşmamız var. E, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği hususu. Burada e, tabii bunlar e, çok ciddi e, böyle kilometre taşları ve e, Türkiye e, işte bu ithal ikameci politikaları bıraktıktan sonra ihracat yönlü sanayilerine e, çok ciddi ağırlık verdi. E, çünkü ülkeye e, dış ticaret girdisi sağlamanız gerekiyor. Cari işlemlerinizi düzeltmeniz gerekiyor ki alt taraftaki sermaye hareketleri kalemlerine daha az başvurabilirsiniz. E, bundan dolayı Türkiye <coughs> e, ciddi şekilde ihracat yönlü sanayileşme politikaları uyguladı ve bu politikaları uygularken de e, ihracatçılara, yani yeni ihracatçılar yaratmanız gerekiyor. E, yani esnaftan büyük ihracatçı yaratmaya çalışıyorsunuz. Ya bu, bu bir çaba ve bu bir emek ve bir zaman işi. E, bunu yaparken bazı e, enstrümanlar kullanmanız gerekiyor. E, işte e, teşvik politikalarından vergi muafiyetlerine kadar ve bunun yanı sıra e, devlet yardımları e, uygulamaya kondu. Bu devlet yardımları çok muhtelif e, şekilde. İlk başta e, örneğin yurt dışında ofis, şube, mağaza, depo açmak isteyen firmalarımıza bunlar elleri, firmalarımız ellerini taşın altına koyduğu zaman taşı biraz hafifletecek şekilde e, destek unsurları getirildi. Örneğin işte siz burada bir yer kiralıyorsunuz. E, bu kiranızın yüzde ellisini, altmışını o e, bir zaman şey vardı. E, hedef ülkeler e, vardı. ellisi altmışı e, oranda siz bunu geri alabiliyorsunuz. E, ihracatçıysanız biraz daha farklı. Üretici ihracatçıysanız bir on puan daha konuyor falan. Bu şekilde bizim firmalarımızın yurt dışına açılması, orada e, zemin kazanmaları, o pazarlara girmeleri amacıyla biz kira destekleri vermeye başladık. Bu ofis, şube, mağaza. E, bunun yanı sıra e, zaman içerisinde bizim Turquality dediğimiz bir e, teşvik politikası geldi. Bu Turquality'nin Turquality destekleri bir firmanın kurumsallaşmasını da getiren, yani baba oğul muhasebeci üçgeninden çıkarıp e, firmanın kurumsallaşmasını da sağlayan ve çok da kolay alınmayan ve Türk malını bütün dünyada tanınıyor hale getirecek e, olan bir e, politika destek e, programı. Bu kapsamda e, ciddi şekilde e, firmalarımız destek görüyorlar beş artı beş yıl şeklinde ve e, kapsamı da bayağı bir geniş. E, ve firmalarımıza e, evet sen buraya açılıyorsun, Türk malını bu dünyaya tanıtıyorsun, ben de sana destek oluyorum şeklinde politikalar var. Bu, bunun yanı sıra tabii <coughs> zaman içerisinde ortaya çıkan ihtiyaçlar oluyor. Örneğin e, benim bir yerden bir yere gitmem lazım. E, yeni bir ihracat pazarı arıyorum. Burada da devlet yardımcı oluyor.
Ya da işte ben geldim bu ülkeye ama markamı tescil edeceğim. Burada da devlet yardımcı oluyor. Ya da işte reklamasyona gireceğim. Ee, yani reklam her zaman kazandırır. Yani reklama döktüğünüz para her zaman geri döner. Ve e, bunun için de reklam yaptığınız zaman da bir e, devletin e, size destekleri var. E, bu nasıl oluyor? Burada örneğin firma Türkiye'de önden kurulmuş. Örneğin yurt dışı ofis, şube, mağaza destekleri anlamında söylüyorum. Türkiye'de bir siz ihracatçı firmasınız. Örneğin Polonya'ya geldiniz, bir yer açıyorsunuz. Oradaki firma ile buradaki firma arasında bir organik bağ olması lazım. Sahiplik ilişkisinin aynı olması lazım. En az en az yüzde elli. Ve siz buraya açtığınız zaman e, devlete diyorsunuz ki bağlı olduğunuz ihracatçı birliklerine, ey ihracatçı birlikleri, ben burada bir yer açtım ve beni destekleyin. Ve e, işte buradaki ticaret sicil gazetenizi getiriyorsunuz, firma kuruluşunu, e, artı bir kiralama yaptıysanız sözleşmesini getiriyorsunuz ve dekontları getiriyorsunuz ve faturayı getiriyorsunuz. E, ve bunu e, biz e, alıyoruz, onaylıyoruz uygunsa, rayicine uygunsa, e, kanuna uygunsa derhal ihracatçı birliklerimize yolluyoruz. Ve e, ihracatçı birliklerimiz e, işlemden geçirdikten sonra e, bizim Ticaret Bakanlığımıza yolluyor ve ondan sonra bir süreç içerisinde buraya da harcadığınız kira giderlerinin işte diyelim yüzde ellilik bir kısmını siz devletten geri alabiliyorsunuz. Yani bu e, e, ebedi bir şekilde süren bir proje de değil. Yani her firma bunu dört yıl kullanabiliyor. Bir birim de değil, her bir birim ayrı olmak üzere yirmi beş birime kadar biz bunu destekliyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun. Ve sadece bir ofis değil, depo olabilir, showroom olabilir, mağaza olabilir. Ve bu şekilde desteklerden faydalanıyorlar. Her desteğin yapısı farklı. Küme, mesela kümeleme gruplarımız olabilir. Onlar ayrı destek oluyor. Urgeler için ayrı destek var. Yani yeter ki bizim ihracatımıza fayda sağlayacak bir şey olsun. Ve siz ihracat yapmak istiyorsanız, bir ülkede yapılanmak istiyorsanız Türkiye Devleti'nin burada mutlaka sizin yanınızda bir yardımcı, oyuncu ya da işte bir koç olarak sizin yanınızda olduğunu biliyorsunuz.
Desteklemez. E, Attila Bey, e, genel olarak hani bu destekler çok güzel. Bunlarla ilgili bir üst limit var mı para olarak ya da bir değer söyleyebilir miyiz?
E, tabii şimdi e, her bir birim için konuşuyoruz. Dedik yirmi beş birime kadar yapabilirsiniz. E, kira destekleri e, yüzde elli genel olarak ve e, yüz yirmi bin dolara kadar her bir birim için. Yani bu da demektir ki siz öyle bir şey yapabilirsiniz ki iki yüz kırk bin dolarlık bir kiralamanın yüzde yirmisini, yüzde ellisini geri alacaksınız. Tabii bu elli bin dolar olur, altmış bin olur. Yani ne kadar şey yaptıysanız. Yani sadece bir birim değil, iki birim, üç birim, dört birim burada açabilirsiniz. Bunların her biri ayrı ayrı faturası ve dekontu getirildiği zaman muhakkak ki işleme alınıyor ve bir şekilde e, geri alınıyor para.
Genel olarak anladığım üzere şöyle bir şey, şöyle yürüyor. Türkiye'de halihazırda bir şirket olması lazım, harcamaları yapması lazım, gelişmiş ve Polonya'ya mesela olması lazım.
Evet. Evet, ihracat yapıyor olması lazım.
Yoksa direkt buraya geleceğim, şirket alacağım, devletten para alayım, öyle bir şey yok yani.
Hayır. Hayır. Yani e, ben burada gelecek herhangi bir firmaya destek olmuyorum. Ben Türkiye'deki ihracatçıma destek oluyorum.
Evet, anladım.
Yani ihracatçımın yurt dışında yapacağı bir şeye destek oluyorum.
Hı hı. E, bu konuda gerekli bilgileri de, detaylı bilgileri de zaten sizden alabilirler değil mi?
Tabii aslında aslında buradan söyleyebiliyorsak bizim bakanlığımızın çok güzel bir web sitesi var.
Tabii ki de.
Bu konuya yönelik olarak kolay destek nokta gov nokta tr şeklinde. Ya oraya girdiğin zaman çok böyle akıcı görsellerle, yönlendirmelerle falan çok çok farklı farklı destekleri görebilirsiniz. Yani sizin işiniz mesela burada şube değildir de başka bir yerde işte fuara katılacaksınız. Bunun için ayrı bir şey. Fuara katılacaksınız. İşte yüzde ellisini biz veriyoruz. Bazen uçak parasının yarısı veriliyor falan. Farklı farklı şeyler var.
Anladım.
Ve bunu sadece Ticaret Bakanlığı değil, örneğin küçük ve orta ölçekli sanayileri e, geliştirmeye yönelik olarak KOSGEB'imizin de e, destekleri var. Yani onlardan da e, daha biraz daha kısa metraj destekler ama bizimki gibi e, şumullü böyle uzun dönemli bir şey değil. Onlardan da faydalanabilirler. Yani ihracat yapmak istiyorum diyene devlet muhakkak yanında oluyor.
Süpersiniz. Elini açıyor. Anladım. Onunla ilgili web siteyi de bırakırım, gerekli bilgileri de oradan alabilirsiniz. Son olarak da Attila Bey, siz biliyorsunuz burada ikili ticaret ilişkilerine bakıyorsunuz, hacim biliyorsunuz, potansiyelleri biliyorsunuz. Burada mesela olası potansiyel iş alanları neler var? Bunlarla ilgili öneri verebilir misiniz?
E, tabii şimdi Polonya çok hızlı kabuk değiştiren bir ülke ve Avrupa'nın da arka bahçesi. Yani Avrupa e, en başta bir assemble dediğimiz böyle birleştirme hatlarını e, burada yaparken şimdi artık üretimini burada yapıyor. Artı lojistik merkezlerini buraya kaydırıyor. Çünkü burası Polonya e, diğer gelişmiş Avrupa ülkelerine göre daha makul maliyetlemeli e, bir ülke. E, ve teknik beşeri e, yapısı da iyi. Tabii bir kısıtı var. Her Avrupa ülkesinde olduğu gibi e, maalesef ki e, istihdam açığı var. Yani Avrupa'nın e, istihdam açığını bir şekilde yetişmiş e, tecrübeli Polonyalı e, vatandaşlar oraya giderek karşılıyorlar. Polonya'nın açığında bir şekilde Belarus, Ukrayna gibi ülkelerden e, sosyo-kültürel olarak yakın e, olarak gördükleri ülkelerden karşılıyorlar. Ama bu henüz yetmiyor. E, tabii şimdi çok ekstra bir durum var. E, savaş durumu, e, bütün dengeler biraz farklı hale geldi.
Değişti.
E, Türkiye e, şu anda Çin'den boşalan yeri dolduruyor. E, Avrupa'ya üç günlük bir e, teker üstü mal sevk edilme e, noktasında, üç saatlik bir uçak kargo e, noktasında ve e, çok ciddi beşeri sermayemiz var. E, çok eğitimli beşeri sermayemiz var. Ve e, yolların bu, birleştiği yer Türkiye.
E, onun için e, ciddi bir e, ihracatımız, yani sanayimiz ve ihracatımızda gelişme var. Tabii bu da Polonya ile olan ilişkilerimize yansıyor. Polonya'nın ihtiyaç duyduğu ya da biraz daha arka planda kaldığı bazı sektörler e, var. Orada Türkiye boşlukları çok rahat doldurabilir. Tabii e, birincisi inşaat sektörü. E, Polonya'da inşaat firmaları yok mu? Var. Ancak e, maliyetlemeler ve işçi, iş gücü bulamamaktan kaynaklanan e, sıkıntılar var. Biz bunu çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. E, Türkiye dünyadaki en büyük e, müteahhitlik hizmetleri veren e, üçüncü, yani üç ülkeden birisi. E, ve çok güzel projeleri var. Binlerce güzel projeler imza attı dünyada. Bu alanda e, fayda sağlayabiliriz. Diğer bir husus, bu ülkede mesela medikal e, alanda bir e, aslında boşluk var. Yani medikal sarf malzemeleri, medikal ekipman, hastane donanımları gibi. Yani Polonya üretmiyor mu? Evet, üretiyor ama e, maliyetleri yüksek ve benim ürünlerim çok kaliteli.
Maliyet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani e, Türkiye ilginç şekilde e, bunlar, yani Polonya halkı ya da ticaretçileri bilmesi dahi çok ilginç şekilde güzel, biz de güzel ürünler yapıyor ve biz de Polonyalıların bilmesine çalışıyoruz zaten.
Aslında son olarak da şunu da diyebilirim. Hani ben de birçok uluslararası firmalarda çalıştım ve ürün geliştirmede ben birçok yerlerden fiyat alıyordum. Hani numunelerin hazırlanmasında.
Evet.
Polonya'da bekliyorum, numuneyi hazırlasınlar, bekleyeceğim iki üç hafta dört.
Evet.
Türklere veriyorum mesela bir gün içerisinde fiyatı veriyor, numuneyi hazırlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Hem de farklı bir şekilde.
Biz çok pragmatik insanlarız.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani hem üretmeyi biliyoruz hem e, işin ticaretinde e, de gayet iyiyiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani e, eskisi gibi beş on tane ihracatçımız yok. On binlerce ihracatçımız var.
Kesinlikle öyle.
Hepsi de gayet donanımlı firmalar.
İnşallah daha da artacak. Attila Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, burada e, ticaret ateşiyle ilgili e, iletişim adreslerini de bırakacağım. Sosyal medya hesaplarımızda görebilirsiniz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler.